Elem ve kederimizi biz o gençlerle, onlarla paylaşmayacağız ki gözleri korkup davanın hizmetinden bir an geri adım atmasınlar. Evet, hayatımız bu. Cenab-ı Rabbül Alemin her şeyde bir fedakarlık istiyor. Hazreti Enes'i annesi feda etmedi mi Cenab-ı Resulullah'ın hizmetine? Herkes bir şeyleri feda ediyor. Enes'in annesinin de verecek maddi yapılacak Medine'de oraya yapılacak bir maddi gücü yok. Ama evladını o dergaha feda ediyor. Ya Resulallah, bu yavru senin hizmetinde bulunsun, dizin dibinde otursun, senin ilminden faydalansın, senin misafirlerine hizmette ve onlara ikramda gayret etsin, ikram etmeye gayret etsin. O onu feda etti. Hazreti İbrahim'i görüyoruz. Evladı iyalini, kuşun uçmadığı, kervanın geçmediği ıssız çöle bırakmadı mı? Sonra bir 4-5 kilometre gelir gelmez çıkıp Kabe'nin dışında yüzünü Beytullah'a dönüp Ya Rab dedi, Ya Rab, ailemden birilerini bıraktım senin beytinin önüne. Kuşun uçmadığı, kervanın geçmediği bir beldeye bıraktım. Ya Rab, onları sev, sevdir, soyumu, neslimi namaz ehli eyle dedi. Ve duasını etti. Sev ve sevdir. Bugün Beytullah'a gidenin ilk duası o Beytullah'ı, Harem-i Şerif'i görür görmez ilk duası Ya Rab, tekrar buraya gelmeyi nasip et demektir. Niyaz eder. Öyle dua ederiz ki, öyle dua edersin ki orada kollarını açtığın zaman sanki arşa değecekmiş gibi hissedersin. Çünkü oraya feda edilmiş nesiller ve nefisler var. Biz de birkaç günlük ömrü hayatımızı oralarda Allah'a, Resulüne, dini davamız için feda etmek bizler için, ümmet için, onlar için büyük bir mutluluk.
Evet evladım.
Allah razı olsun. Öyle güzel anlatıyorsunuz ki validem. Ben sanki böyle geldim sizin evinize, dizinizin dibine oturdum. Siz anlatıyorsunuz, ben de dinliyorum gibi dinliyorum. Araya girmeye bile cesaret etmedim hiç. Şimdi arada kalp atan canlar, biz sizin kalbinizdeki yerimizi biliyoruz, var olunuz. Kalp atmayın çünkü bu ara hatlarda zaten sorun var. Kalp atınca yayın donuyor. Kardeşlerimiz sıkıntı çekiyor. O yüzden yoruma açtığımda oradan kalp atarsınız ve soruları sorarsınız. Validem, aileyle ilgili biraz konuşalım istiyorum. Çünkü biliyorum ki bu konuda söyleyeceğiniz sözler kardeşlerimizin hayatlarında çok güzel yerlere dokunacak. Aile birliği dediğim zaman neler söylersiniz bize? Aile birliği ve dirliği, gençlere bıraktığımız emanet kurum için ne düşünürsünüz?
Evet, aile birliği çok önemli. Her zaman, yani Hazreti Adem'den bugüne kadar ailenin birlik ve beraberliği, huzur ve mutluluğu hiçbir taraflı bir kişinin elinde değil. Nedir? Her iki kişi ama öne çıkan bir kişi oluyor. Kimdir bu? Anadır. Uhud Savaşı'nda Okçular Tepesi ne kadar önemli idiyse, hafif bir ihmalin sonucu bize nelere mal olduysa, bugün o günkü Okçular Tepesi dediğim, bugün Okçular Tepesi ailemiz, evimiz, yuvamız. Belki de Allahu Alem, Rabbül Alemin işte bu hastalığı vasıta kıldı. Bir efendim vasıta kıldı.
Kesinlikle.
Ey dedi, ey kullarım dedi, dönün evinize. Evinize dönün ve evinizle hemhal olun. Evinizle hasbuhal edin. Evinizle kahvaltıyı beraber edin. Çocuklarınız koşuşsun, düşsün, onun arkasından gidin. Hep birilerine emanet ettiniz şimdiye kadar. Bir yaşına girmeden çocuklar kreşlere verildiyse, anneler orada veya burada veya her neyse vakit geçirdiyse, o çocuklar yapay bir merhamet, şefkatle büyüdüyse, çünkü hiçbir kimse anne gibi olamaz, mümkün değil. Öyleyse Rabbim bu kapıyı açtı. Dönün evinize. Evinize dönün.
Aile birlik ve beraberliğini yeniden gözden geçirin. Fazla neresi orayı azaltın. Eksik neresi orayı çoğaltın dedi. Ama burada en büyük kumandan, komutan, en büyük komutan annedir. Onun içindir ki Rabbül Alemin anneye cemal sıfatı vermiştir. Babaya celal sıfatı vermiştir. Her ikisinin Allah'ın emriyle buluşmasından kemal sıfatlı nesiller dünyaya gelecektir. Anne hep cemaldir. Nedir? Güzeldir, şefkatlidir, merhametlidir. Hep böyle anaçtır. Kanatlarının altına evladı yaramazlık da yapsa o onları toplar. Çocuklarımız küçükken yasakladığımız bazı davranış ve hareketlerini ikinci kez uygulamaya başlayınca, yaramazlık etmeye başlayınca bak sana söylemiştim, bir daha bunu tekrar edersen cezalandırırım, kızarım dersin. Üçüncü kez aynı davranışı harekete geçmek istedirse bak seni babana söylerim. Anne iki defa şefkat ve merhamet sesiyle ikaz ediyor. Üçüncüde bak seni babana söylerim. Merhum Hoca Efendi de, Timurtaş Hoca Efendi de çocuklarına bir şey söylediği zaman bak evladım bunun şöyle olması gerekiyor der. Namazı çok önemserdi. Sabah namazını kaza eden kişi sabah namazını kılmış olmaz. Sabah namazının vaktinde kılınması o namazın edası demektir. Sabah namazını kılmak demek Allah'ın sigortası içine girmek demektir. Rabbim sana hayatını sigorta ediyor. Diyor ki endişe etme, harap olmazsın, günün boşa, vaktin boşa geçmez. Günlük ibadetlerini de yerine getirsen Allah'a kulsun. Öyleyse bak evladım, sabah namazını vaktinde kılmazsanız der, o zaman ben sizinle farklı konuşurum. Çok ciddi bulduğu konularda parmağını, şehadet parmağını kaldırarak konuşurdu merhum. Bak evladım, bunu çok ciddi söylüyorum. Bundan asla taviz vermeyesiniz veya bu konuya çok dikkat edesiniz dediği zaman artık onun tekrarı olmazdı.
Anneler şöyledir. Çocuklar hep ihtiyaçlarını, arzu, duygu ve düşüncelerini anneyle hasbuhal eder. Konuşur. Anne ben şunu alabilir miyim der. Anne babanın ve ailenin durumunu biliyor. Biliyor. Yani alabilir miyiz bu ay, alamaz mıyız? Ne der anne? Evladım bu 1-2 ay daha bu ayakkabı sana yeter. Bir iki ay sonra düşünelim der. Veya çocuk gezmeye gitmek istiyor. Bir yere arkadaşlarıyla gezmeye gitmek istiyor. Anne ben arkadaşlarımla gezmeye gitmek istiyorum. Çok önemli mi? Anne ben gitmek istiyorum. Öyleyse ben bir düşüneyim diyorsun. Babasıyla görüşüyorsun. Diyorsun ki çocuk arkadaşıyla gezmeye gitmek istiyor. Ama işte şu kadar da para lazım diyorsun. Baba diyor ki bu iş bizi zorlar diyor. Veya arkadaşlarını çok iyi tanımıyorum diyor. Tanımıyoruz diyor. Veya maddi olarak da biraz külfetli bir şey. O zaman anne dönüyor çocuğuna diyor ki evladım arkadaşların tamamını tanımıyorum. Tanımadığım için de endişe ediyorum. Öyleyse senin bu gezide harcayacağın parayı ne yapalım? Biz de her birimiz ayrı ayrı üstüne koyup katkıda bulunalım. Yazın biz ailece gidelim. Deyince evlatlarım anne yok ya öyle bir şey. Çünkü babamı her zaman bulamıyoruz ki anne biz bunu yapalım. Ki aynı şeyde Esra kızımız biliyorsun, Allah hayırlı uzun ömürler versin.
Amin.
Esra kızımız rahmetli Hoca Efendi'nin vefatına bir yıl varmış. Akşam yani yatsı namazından sonra böyle oturuyoruz. Kahve pişirdi babasına, getirdi. Dedi ki babacığım biliyor musun dedi. Ben dedi şu yaşıma geldim dedi. Üniversitede okuyor. Ben 20 yaşıma geldim baba dedi. Hiç sizinle ailecek bir yere pikniğe gitmedik dedi. Hiç beraber olmadık baba. Seninle hiçbir yere gidemedik baba dedi. Yarın dedi 19 Mayıs. 19 Mayıs evdeyiz dedi. Bir yere gitsek deyince rahmetli dedi ki ya sultanım, Esra kızım veya sultanım de. Sultanım dedi. Çok haklısın kızım dedi. Ne kadar her şeyi ihmal ettiğim gibi bunu da çok ihmal etmişim dedi. Mademse dedi, madem öyle haydi amcana telefon et dedi. Amcanı ikna et. Sabah namazını Bolu'da kılmak üzere gidelim bizi kimsenin göremeyeceği bir beldeye.
Esra'cığım telefon etti. Amcasını ikna etti ve bütün hazırlıklar babamdan dedi. Hani bir şeyler hazırlamamız lazım. Uzağa gidiyorsun. Sonuçta sabah namazını Bolu'nun girişinde kıldık. Önde gidenlerin, arkada kalanların çektikleri anlaşılsın. O markette şunu da alalım, şunu da alalım derken Hoca Efendi ile tabii amcamız ve çocuklar da markette ama rahmetlinin ses tonundan marketin sahibi tanımış. Vaazlarını kasetlerden dinleyerek tanımış ama yanına hani gelip bir şey de sormuyor. Biz alacaklarımızı aldık, koyduk arabalara, biz önden çıktık. Marketin sahibi amcamıza, bizim Mehmet'imize yaklaşıyor, diyor ki ya efendim diyor, biraz önce diyor çıkan beyefendi diyor İstanbullu bir hocaya benziyor. Acaba yanıldım mı diyor. Mehmet'imiz de ta kendisi diyor. Bu kadar. Hepimiz arabamıza binip yola koyulduk. Uzak uzak bir yerlere gittik. Tüpümüzü çıkarıp çayımızı demledik. Sofrayı kurduk. Tam kahvaltıya oturduk ki amcalar ve çocuklar beraberiz. Yani tam güzel bir tablo. Bir baktık ki yamaçtan yukarı arabalar geliyor. Bir araba, 2, 3, 5 deyince Esra babasının elini tuttu. Babacığım dedi, artık kim gelirse gelsin bu sofradan kalkamazsın dedi. Geldiler, biraz yakınımıza durdu araçlar, park edip durdular. Rahmetli dedi ki, bak sultanım kızım dedi, ben gidip konuşayım, onları dedi göndereyim dedi. Yoksa yanımıza sofraya gelecekler. Ben de geliyorum deyip beraber oldu, gittiler. Oraya gittiler. Rahmetli işte hadi bir nefes almak için, çocuklarla beraber olmak için falan ama oraya gelen insanlar asla kabul etmiyor. Esra da bu arada diyor ki, amca diyor ne olursun ben bu yaşımdayım. İlk defa böyle bir şey yapıyoruz. Babamı lütfen bana bağışlayın. Bugünlük bana bağışlayın diyor. Ve rahmetli bakıyor ki bunların gideceği yok. Diyor ki bakın diyor Ahmet Efendi diyor. İkindi namazını Bolu'da falan camide kılmak üzere size söz veriyorum.
Herkes arabasına binip geri döndü. O da sofraya geldi. Kahvaltımızı yaptık, o günü geçirdik ama ikindi namazını kılmak üzere gidildi. O vaazını etti, cemaatle beraber oldu. Aradan tam bir yıl geçti. Bir yıl sonra Hoca Efendi vefat etti. Vefat ettiler. Çok, tabii çok büyük kalabalıklar, gidenler gelenler. Bu kalabalığın içinde bir grup var ki evimizde biz Esra Hanım'ı görmek istiyoruz. Allah Allah. Gelen evin anasıyım değil mi? Bir de çok kalabalık. Herkes böyle kıyamet kopuyor. Geldim Esra kızım dedim. Birisi var ki seni görmek istiyor. Kalabalık bir grup seni görmek istiyor dedim. Esra kızım geldi. Buyurun efendim dedi. Başsağlığı dilediler ve dediler ki Esra kızım dediler, sana hakkımızı helal etmiyoruz. Hayrola dedi. Ben sizi tanımıyorum. İlk defa gördüm. Hayır dediler. Biz işte falan gün hocamızı görmek için gelmiştik. Siz lütfen babamızı bize bağışlayın dedi. O günü biz hocamızla geçirecektik ama sen öyle dediğin için biz döndük. Ve ikindiye kadar bekledik. Esra da dönüp şöyle diyor. Hakkını helal etmesi gereken biri varsa o da benim ve biziz diyor.
İşte o kadar. İşte o kadar. İşte o kadar.
Bu yaşıma kadar babamla bir defalığına bir fırsat yakalamışım. Hakkınızı helal etmiyorsunuz. Helal etmeyecek biri varsa o da benim. Allah razı olsun. Selametle güle güle. İşte önde gidenlerin, dava ehli olanların hayatları böyle bir çileli oluyor.